Evet, gördüğünüz gibi vatandaşa hizmet amacıyla bakkal ve büfelerimiz de açık ve gayet tedbirli bir şekilde, evet, Deniz Market'e giriyoruz. Merhaba. Önce şu şeyi gösterelim. Güvenlik şeridini görüyorsunuz. Evet, merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba, Deniz Market işletmecisi Rüstem.
Rüstem Bey, nasıl gidiyor? Bu zor günde halka hizmet etmek için açmışsınız dükkanınızı.
Evet.
Maskenizi ağzınızda.
Aynen.
Evet. Neler söylemek istiyorsunuz?
Vallahi zor bir dönemden geçiyoruz tabii. Ama gördüğüm kadarıyla vatandaşlar da duyarlı davranıyor. Müşterilerimiz. Aynı sizin de olduğunuz, durduğunuz yerde duruyorlar. Öyle ısrarcı olmuyorlar. Ekmek konusunda biraz sıkıntı yaşıyorduk. Ekmeğin dolabını da içeri aldık.
Evet.
Tarım İlçe Müdürlüğü'nün şeyiyle.
Şu anda gördüğümüz kadarıyla ekmek bitmiş.
Evet.
Gelecek herhalde birazdan.
Evet.
Peki evlere, yakın evlere gönderme imkanınız?
Yok, bize öyle talep de olmadı. Ama komşumuz var, bir tane yaşlı abimiz var. Onlara kendimiz giderken götürüyoruz.
Götürüyorsunuz.
Evet. Talep olsa tabii ki götürürüz yani.
Vatandaşa söylemek istediğiniz ne var?
Vallahi vatandaşa mümkün olduğu kadar kurallara uyulsun ki ne kadar çok uyarsak o kadar çabuk kurtuluruz bu işten. Dikkat etsinler. Çok kalabalık yerlerde, pazarlar özellikle kalabalık oluyor. Hiçbir farkı görmüyorum ben pazarlara.
Evet. Arkanızda da çok güzel bir uyarı var. Sağlığın için mesafeni koru diye bir şey asmışsınız.
Evet. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.
Hayırlı günler dilerim.
Sizin sayenizde de işte vatandaşlara bu şekilde uyarıda bulunmak güzel bir şey.
Sağ ol.
İnşallah en kısa zamanda
Atlatacağız.
normale döneriz yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.